2021 yılı Mayıs ayında yayınlanan destek eğitim programlarından sonra yeni verilen raporlara MEBBİS'e girerken hedef ve hedef davranış seçmemizi istemektedir. MEBBİS hedef hedef davranış seçmeden kayıt yapmamıza izin vermiyor. Bununla ilgili Lila'da iki farklı şekilde hedef hedef davranış seçimi yapılabilir. Bir tanesi planlamaya konuldu. Modüllerin hemen yanına hedefler sütunu açıldı. Eski raporlarda bu hedefler boş gelir. Yeni raporlarda hedefler çıkar. Bu hedefler raporundaki tüm hedeflerdir. Buradan seçim yaparaktan planlama yapabiliriz. Buradaki hedefler raporundaki tüm hedefler değil de kaba değerlendirmedeki ihtiyaçlar gelsin isterseniz firma tanımlarına parametre kondu. Sistem menüsü firma tanımlarına. Burada bu seçeneği işaretlerseniz parametrelerde planlamada hedefleri kaba değerlendirmeye göre getiri seçerseniz planlamada hedefler kısmında kaba değerlendirmede eksi verdikleriniz yani ihtiyaçlar gelir. Daha sağlıklı olabilir. Planlamada hedef seçmek zorunlu değil. Seçmeden MEBBİS'e aktarsak hata alırız. Ha, planlama yapan arkadaş ben hedefleri bilemiyorum, bilemem, ben yapma, hedef seçmeden planlama yapacağım derse buradan hedef seçmeden planlama yapar. Ama mutlaka diğer seçenek olan planlamadaki hedef hedef davranış güncelleme kısmından hedef hedef davranış seçilmesi lazım. Buraya sadece yeni raporlu çocukların planlaması gelir. Her ders için bir tane kayıt gelmekte. Hedef hedef davranış seçmek için çocuğu seçip düzelt diyerekten buradan hedef hedef davranış seçilip kaydedilebilir. Bu şekilde planlama kaydedilirse MEBBİS'e aktarırken herhangi bir problem yaşamayız hedeflerle ilgili. Bu güncelleme ile ilgili planlamada başka değişiklikler de oldu. Ondan da bahsetmek istiyorum. Bir tanesi bireysel ve grup planlamaları farklı renk verildi. Renklere ayrıştırıldı. İkincisi sağ ve sol tık aynı hale getirildi. Eskiden sol tık yaptığımızda planlamanın detayını gördük. Tabletten planlama yapmak isteyen arkadaşlar için bu güncelleme yapıldı. Sol veya sağ aynı oldu. Tıkladığımızda altta saatlik planlamalar çıkıyor. Bu yeni eklendi. Buna tıkladığımızda yine detayı görebiliyoruz.